Hatay'da Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü, Merkez Bölge Trafik Şube Müdürlüğü ve Dörtyol Bölge Trafik İstasyon Amirliği sorumluluk alanlarında helikopter destekli trafik denetimi yapıldı. Bir adet araçlar üzerinde mevzuata uygun şekilde yapılan her türlü değişikliği otuz gün içinde araç tescil belgesine işletmemek, iki adet sürücü belgesiz olarak araç kullanmak, iki adet mahkemelerce veya Cumhuriyet Savcılıklarınca ya da K T K'da belirtilen yetkililerce sürücü belgesi geçici olarak ya da tedbiri alındığı halde araç kullanmak, bir adet yerleşim birimleri dışındaki karayolunda zorunlu haller dışında duraklama veya park etmek, beş adet yükü karayoluna değecek, düşecek, dökülecek, saçılacak, sızacak, akacak, kayacak, gürültü çıkaracak şekilde yüklemek, iki adet araçlardan bir şeyler atmak veya dökmek, yirmi bir adet seyir halinde cep telefonu kullanmak, kırk bir adet emniyet kemeri kullanmamak maddeleri ihlalleri tespit edildi. Trafikte kural ihlallerinde bulunduğu belirlenen altmış yedi sürücüye toplam yetmiş beş ceza makbuzu karşılığı yirmi üç bin iki yüz seksen bir T L trafik idari para cezası uygulandığı bildirildi.